Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok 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 iyisinizdir. Bugün sizlere beş dakikada hazırladığım pasta tarifimi veriyorum. Hemen malzemelerimi saymaya başlıyorum. üç paket çifte kavrulmuş petibör bisküvi. Şöyle arkadaşlar sizlere de göstereyim. Sonrasında şöyle krem şantimiz var. Bu paketin içinden iki tane çıkıyor. Bize de iki tane lazım. Burada sütümüz var. Sütümüz iki su bardağı. Çünkü krem şantimiz iki paket arkadaşlar. Bu arada şunu da sizlere söylemek istiyorum. Bu arada marketten geldim. Biraz yoruldum. Arkadaşlar içine hangi malzemeleri seviyorsanız onları katabilirsiniz. Ben bugün açıkçası şöyle biraz muzum vardı. Sonrasında biraz kivimiz ve şöyle puflardan mı aldım arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Söylediğim gibi yani evinizde hangi malzeme varsa onu katabilirsiniz. Ya da işte bunu halleyle de yapanlar var. Açıkçası benim de öyle bir videom var arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. O zaman hemen bu güzel pastamızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi geldim. Şöyle geniş bir kap aldım. Öncelikle krem şantimizi yapmakta işe başlıyoruz. Onun için arkadaşlar şöyle iki su bardağı süte ihtiyacım var. Bu arada arkadaşlar şunu tekrardan söyleyeyim. Ben bu tarifte iki paket krem şanti kullanıyorum. Onun için iki su bardağı süte ihtiyacım var. Normalde bir paketle yapsam bir su bardağı süte ihtiyacım olacaktı. Şöyle arkadaşlar sütü döktüm. Sonrasında şurada söylediğim gibi bakın şimdi açtım. Şöyle arkadaşlar iki paket krem şantimiz var. Bakın şöyle bir paketin içinden iki paket çıktı. Bu arada burada da bir şey var. Şimdi arkadaşlar hemen makasımı da alıyorum. Ve krem şantimizi hemen açıyorum. Söylediğim gibi yani bir beş dakikanızı bile almıyor. Gerçekten çok pratik oluyor. Ben de bu tarifi sık sık yapıyorum. Özellikle canım böyle pasta çektiğinde gerçekten mükemmel kolay bir tarif oluyor arkadaşlar. Bu arada birinci paketi dökmüştüm. Şimdi ikinci paketi döküyorum ve hemen şöyle dızıt yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi krem şantimi karıştırdım ve geldim. Bakın kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Şimdi artık bütün malzemeleri krem şantinin içine koyuyoruz. Onun için arkadaşlar şöyle petibör bisküvilerimi de buraya çıkarttım. Onları da şu şekilde yani kafama göre arkadaşlar böyle istediğim büyüklükte kıracağım içine. Şöyle sizlere de göstereyim. Ondan sonra muz, kivi, işte biraz puf, dediğim gibi yani içine hangi malzemeleri koymak istiyorsanız onları koyabilirsiniz. Tamamen aslında sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar ya da neyli seviyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle bütün kurabiyelerimizi, petibör bisküvilerimizi kırıyorum. Ondan sonra diğer hemen malzemelerimi ekliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben petibör bisküvilerimin birazını şöyle kırdım. Şöyle hala daha var ama diğer bir malzemelerimi de katmak istiyorum açıkçası. Onun için şöyle biraz muz katıyorum. Of arkadaşlar ya, çok güzel oluyor ya. Ben gerçekten pasta çok seviyorum. Ve böyle evde yapmayı açıkçası daha da seviyorum. Hem içine ne koyduğumu biliyorum ya da isteğime göre, yani canım hangisini istiyorsa o şekilde katıyorum. Şöyle arkadaşlar bütün malzemelerimizi de koyduk. Açıkçası şuradaki arkadaşlar şey var ya, marmelat galiba, o çok güzel bir tat katıyor. Onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi hemen karıştıracağım. Şimdi arkadaşlar spatulamı aldım ve geldim. Şöyle dikkatlice karıştırıyorum. Böyle bütün malzemeler şöyle karışsın. Of of of, şunun güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Çok güzel oluyor. Yani söylediğim gibi içine hangi malzemeyi istiyorsanız katabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bütün çikolatalar katın. Yani ne katıyorsanız katın. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle ben hepsini güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Duruma göre de burada söylediğim gibi petibör bisküvilerimin da zaten devamı var. Ama şöyle bir bakayım arkadaşlar. Yetiyorsa daha da koymam. Şöyle hepsini karıştıralım. O zaman ben şöyle hızlı hızlı karıştırıp hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bütün malzemeleri karıştırdım ama biraz gözüme açıkçası yetersiz geldi. Onun için biraz daha petibör bisküvi ekliyorum. Sonrasında tekrardan karıştıracağım. Şöyle biraz daha ekleyelim. Çünkü biraz önce arkadaşlar böyle bütün malzemeler dolu doluydu ama bakar mısınız böyle krem şanti hepsini gerçekten içine aldı. O yüzden benim de gözüme az gözüktü. Çünkü krem şanti yoğunmuş arkadaşlar ve içinde biraz malzeme kaldırır yani. O yüzden şöyle kalan e, petibör bisküvilerimi de, hep de kurabiye diyesim geliyor. Bisküvilerimi de arkadaşlar koyuyorum. Biraz daha ekleyeceğiz. Sonrasında tekrardan karıştıracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şöyle hepsini karıştırdım. Gerçekten çok da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu arada size şunu da göstereyim. Ben bugün şöyle bir kek kalıbında şekil vermek istiyorum. Onun için arkadaşlar streç filmle şöyle örttüm her yerini şöyle şu şekilde. Bu arada arkadaşlar yetmedi. Bir şöyle gittim bir de şöyle gittim. Bu sefer oldu. Bakın şöyle gayet güzel oldu. Şimdi bu güzel harcımızı, bu güzel kalıbımızı hemen döküyorum. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu arada o kadar <laughs> malzememiz olmuş ki taşıyamıyorum, biliyor musunuz ya? Şöyle koyalım arkadaşlar. Şu şekilde hepsini koyuyorum. Ondan sonra şeklini vereceğim ve buzdolabına soğumaya bırakacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bütün malzemelerimizi şöyle streç film e, serdiğim ya da örttüğüm kek kalıbıma e, döktüm arkadaşlar. Şimdi şöyle bu şekilde bastırıyorum. Şöyle arkadaşlar daha böyle sıkı sıkı olması gerekiyor ki hemen şekli çıksın. Şöyle her yerini bastırıyorum. Bu arada arkadaşlar spatulayı bıraktım. Vallahi şuna geçtim. Daha kolay açıkçası. Şöyle bütün hepsini bastırıyorum arkadaşlar. Sonrasında üzerinde streç filmle örteceğim ve söylediğim gibi buzdolabıma kaldıracağım. Arkadaşlar ben şöyle bütün pasta harcımızı şu şekilde koydum ve döşedim. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Şimdi hemen üzerinde streç filmle örtüyorum. Arkadaşlar söylediğim gibi şöyle pastamın üzerini streç filmle de örttüm. Şimdi artık buzluğuma kaldırıyorum ve buz gibi olana kadar bekliyorum. Evet arkadaşlar beş dakika pastamızı, şöyle daha doğrusu beş dakikada olan pastamızı ben buzluktan çıkarttım. Bakın sizlere de şu şekilde göstereyim. Gerçekten arkadaşlar çok güzel tutmuş. O zaman şimdi hemen servise. Ve arkadaşlar pastamız kalıbımızdan kolaylıkla çıktı. Hatta tam arkadaşlar işte hani videoya orayı da alsam mı diye düşünüyordum. Yemin ederim böyle direkt düştü. Ben de şok oldum hatta böyle. Şöyle arkadaşlar sizlere de göstereyim. Gerçekten bakın şekli çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar bazıları hani üzerine çikolata sos da dökenler oluyor. O şekilde de gayet güzel olur ama ben açıkçası böyle seviyorum. Böyle daha fresh, daha hafif oluyor. O zaman pastamızı şöyle güzelce keselim. Sonrasında da videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar dediğim gibi artık pastamızı kesme zamanı geldi. Onun için şöyle bıçağımı aldım ve geldim. Şöyle arkadaşlar valla sürmene bıçağımı aldım şöyle. Çünkü buzluktan çıkarttığımız için şöyle kolay kesilmiyor. Ama bıçağımız gayet güzel kesti. Şöyle sizlere de daha güzel göstereyim. O zaman hemen bu pastamızı ben bir tabağa alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Bakın sanki katları varmış gibi oluyor. Şöyle sizlere şu şekilde de bir göstereyim. Şöyle arkadaşlar o kadar lezzetli bir pasta oluyor ki yani misafiriniz gelir, canınız pasta ister, direkt yapabilirsiniz. Şöyle alalım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Keşke sizlere de ikram edebilsem. Ama arkadaşlar gerçekten çok kolay yapımı. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. O zaman artık videomuzu kapatalım. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.